Çirkinliği, genç mi, yaşlı mı hiç bilemeyeceğim. Senin karın oradan yanımdan giderken ben senin karın genç mi, güzel mi, çirkin mi, yaşlı mı bilmemem lazım. İslam'ın hedeflediği tesettür ve örtünmenin hikmeti bu. Bunların hedeflediği tesettür ne? Teşhircilik. Efendim, başörtüde öyle çizgiler, öyle renkler, öyle güller, öyle modeller var ki başörtüde. Acayip bir şey ya. Yani bu şimdi açıktan beter dikkat çekiyor. Erkeklerin nazarlarını cezbediyor, celbediyor. İslam'ın hikmeti bu mu? Örtünmenin gayesi bu mu? Allah'ın emri bu mu? Değil. Ya Nebi kul lezvacike ve benatike ve nisâil müminin. Ey Nebi Zişan! Hanımlarına söyle. Şimdi bir taneleri de çıkmış yeni bir fırka, o da ne diyor? Çarşaf diyor, emri var ama diyor, peygamberin hanımına mahsus diyor. Bizim karı peygamber adamı mı diyor? Bizimki istediğini giysin diyor. Bir de o çıktı şimdi. Hanımlarına söyle diyor. Ve benatike kızlarına da söyle diyor. Ve nisâil müminin. Bütün inananların da kadınlarına söyle diyor. Sen Müslüman değil misin? Tamam. E bu senin karın değil mi? Tamam. Ayet diyor ki müminlerin hanımlarına da söyle. Kim söyleyecek? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kim emrediyor? Allah-u Teala. Ne karışır Allah benim karıma? Karışmaz olur mu? Onun kulu da onun için karışır. Senin karısı onun kulu. Sen yaratmadın hoş bunu. Yudnîne aleyhinne min celâbibihinne. Üzerlerine ne yapsınlar diyor? Ayet ayeti tefsir ediyor. Orada başörtüğü ayetini, ayetler arasında çelişki olur mu? Olmaz. لَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Eğer Kur'an Allah'tan gelmeyip de başkasından gelseydi, başkasının katması katkısı olsaydı, içinde birbirini tutmayan çok karışık ifadeler, tenakuzlar, çelişkiler bulacaklardı. Madem ki Kur'an Allah-u Teala'dan geliyor, onun için Kur'an'ın bir, bir kısmı öbürünü ne yapıyor? Tasdik ediyor, doğruluyor. Ve yadribne bihumurine alâ cûbihin, başörtülerini yakaların üzerine atsınlar ayetinde senede düğümlenen şimdiki manadaki başörtü emredilmediği, Ahzab suresindeki yudnîne aleyhinne min celâbibihinne cilbaplarını üzerlerine atsınlar ayeti onu tefsir ediyor. Çünkü ayet ayeti tefsir eder, tekzip etmez. Evet. Celabib diyor, cilbaplar. İşte buradaki cilbap kelimesine bakıyorsun, milhafe diyor. Milhafeye bakıyorsun, çar çarşaf diyor. Yani şehir kıyafetinde çar çarşaf. Tabi bu örfe göre Anadolu kıyafetinde atkı şal var.
Karadeniz kıyafetinde peştemal dolaylık, efendim Erzurum yöresi tarafında ihram, efendim doğu tarafında Acemistan'da, efendim İran taraflarında ferace gibi e, örfe dayanan uygulamalar e, efendim ulema tarafından tasvip ediliyor. Ancak şehir kıyafeti olarak Osmanlı neyi kabul etmiş? Yani bu şimdi burası İstanbul şehir. Şehirde istersen atkı, <laughs> atkı şal var ki veyahut peştemal <laughs> dolaylık. Ama şimdi o olmayacağına göre şehirdeki kıyafet olarak çarşaf tercih edilmiştir. Öte tarafta şimdi çarşaf, çarşaf, Siirt tarafının bir çarşafı var, dizden aşağısı görüküyor. Bu Siirtlilerin bir çarşafı var, memleketten getirmişler. Yani bazı kadınlar, e dizden aşağı görüküyor. Böyle çarşaf olur mu? E bizim Karadeniz peştemal dolaylığı mini eteğe çevirdi. Bir peştemal doluyor ki alttan aşağısı gözüküyor. Bu peştemal şimdi örf müdür? Değil. Yani burada yine mesele nedir? Hatları belli etmeyecek. Güzel, çirkin, genç yaştaki belli etmeyecek. Şalvar, şalvar hakikaten öyle bir şalvar ki içine senin benim gibi beş tane daha alır hani. Öyle bir şalvar giyiyorlar. Üzerinde bir atkı attığı zaman da çarşafın üst kısmı gibi tamam. E peştemal dolaylığın da aslı odur yani. Aslı o şekilde örtülürse tamam. Örf olarak memleket kıyafetinde. Ama onu bozduğun zaman avret yerlerinden bir kısmını gösterdiği zaman veya darlığından dolayı içini belli ettiği zaman veya şeffaflığından rengini belli ettiği zaman o zaman e, Allah'ın emrine dahil olmuyor. Onun için İslam'ın kıyafeti bu. Fransız geldi. Fransız bir kadın efendim İslam tesettür kıyafetlerini bakma efendim envai çeşit manto giydiler, mankenleri çıkarttılar. O bir oradaki modelci bir kadındı. Fransız, Pa- Paris'te bu modaların kaynağı. Oradan geldi bir zaman. Her türlü manto giyiyor. Bu diyor bizden geldi size diyor zaten. Adı üstünde diyor, manto diyor. Ha, ne zaman biri çarşaf gösterdi ona,